Efendime söyleyeyim, bunu ancak bilse bilse Teyyo Pehlivan bilir.
Ecep ne haberi?
Bush gizli bir toplantı yapmış. He. Kimlerine yapmış? Berlusconi.
Berlusconi, Berlusconi.
Neyse işte he, o bir de Belayer.
Belayer hiç olur, balayer, balayer.
Ha, bir de Bush. Üçü gizli toplantı yapıyorlar. Irak'a nükleer bomba atacaklar.
Ulan işe bak ya!
He.
Seni onun için mi aradılar?
He.
<laughs>
Türkiye'de Erzurum var kardeş. Hasan Kalası var. E Hasan Kala'da da Teyyo Pehlivan var da. Olur olur nükleer bombanın bir zerresi Hasan Kala'ya gelse arkadaş, insanın saçını, başını, dişini töker. E biz de kıtlama çay içemedik da.
He ya.